İzmir ile Manisa Karayolu'nun Sabuncubeli Tüneli çıkışında, İzmir'den Manisa'ya doğru seyir halinde olan tır, sağanak yağış nedeniyle kayganlaşan yolda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yan dönerek yolun solundaki bariyerlere çarparak durabildi. Tırın hemen arkasından gelen otomobil de hızını alamayarak tıra arkadan çarptı. Kazanın meydana geldiği sırada kamyon kaza yapan araçlara çarpmamak için direksiyon kırdığı sırada önündeki otomobile çarptı. Aynı anda tır önündeki otomobile ardından da otomobil yüklü çekiciye çarptı. Kazada ikisi çocuk beş kişi hafif şekilde yaralanırken, yaralılar ambulansla Manisa'daki hastanelerde tedavi altına alındı. yedi aracın karıştığı zincirleme kaza sonrası İzmir'den Manisa yönüne kilometrelerce araç kuyruğu oluşurken jandarma ve trafik polisleri trafik akışını tek şeritten kontrollü bir şekilde verdi.
Bu tır kaza yapmış zaten. Ben tünelden çıktım zaten. Trafiği görünce yavaşladım. Kendimi geçecek şekilde kontrol ederekten. Yalnız bu tır hızlı bir şekilde gelip sol şeritten hızlı geldi. Tırdan kaçıp tıra vurmamak için bana vurdu ve beni buraya soktu.